Bugün sizlere rakibi deli eden, geri düştüğü halde killleri toplayıp bir v dokuz top lane'de maç taşıyan öğretici Jax göstereceğim arkadaşlar. Jax'in şu anki gücü beni oldukça heyecanlandırıyor. Çünkü kendisi tam bir solo queue makinesi. İddia ediyorum videoyu başından sonuna ilerletmeden izlersen kesinlikle kendine bir şey katacaksın. O halde eğlenmeye hazır mıyız? Çayınızı kahvenizi alın. İyi seyirler, videoyu geçelim. Açtım ultiyi. Chat'ini aldım. Woo! Evet arkadaşlar, şimdi size yenilenmiş Jax'i göstereceğim. Aynı zamanda top lane'de nasıl maç taşıyabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Karşıma Yasuo geldi. Oyun bozulup bozulup durdu ama agam sağ olsun bana top lane saldı çünkü oyuna A D C vermişti. Ama önden önce birazcık size konuşmak istiyorum arkadaşlar. Dün değil evvelsi gün İstanbul'a gittim yengenizle buluşmaya. Bir gün de İstanbul'da kaldım. Abi İstanbul'a giderken muavin işte isim soruyor, yoklama yapıyor. Diyor ki Hasan bilmem ne, Cart, Curt. Önümde kadın vardı. Kadının ismini söyledi. Hani siz misiniz gibisinden. Kadın diyor ki niye bana öyle baktınız? İsmimi niye söylediniz? Yoklama yapıyorum çünkü hanımefendi falan filan dedi. Hayır adamı niye söylüyorsunuz? Niye böyle yapıyorsunuz falan tribine girdi. Sonra kadının kocası geldi. Sıkıntım var hayatım falan filan dedi. Adam iyice böyle muavin de şey oldu böyle. Beyefendi ben bir şey demedim yani. Benlik bir şey yok falan filan dedi. Adam da diyor ki sıkıntı ol kardeşim, dayak yemeyeceksin merak etme falan filan. beş saniyede bu olay gel- gelişti arkadaşlar. Ben de böyle bir sinirlendim dedim. Ne oluyor dedim lan neyin da ya. Yani bu özgüven de nereden geliyor onu da anlamadım. Bu artistik artistik olaylar falan filan da ne bilmiyorum. Neyse böyle bir olay yaşandı. Arkadaşlar ben bir sinirlendim, bir kinlendim. Adam işte sinirini sola falan filan gittik. Sonra metroya bindim. Metroda da ee, biraz midenizi bulandıracak bir olay yaşadım arkadaşlar. Böyle bir hijyeniksiz bir olay. Hijyeniksiz bir olay yaşadım. Yanıma oturan dayı ee, çok haşır neşirdi burnuyla. Gerçekten bunu yaşadım arkadaşlar. Midem bulandı gerçekten. Öyle bir yolculukla gittik arkadaşlar İstanbul'a. Sonra, sonrasında neyse yengenizle işte Starbucks'a geçtik. Ee, Starbucks böyle meraklısı falan insanlar değiliz arkadaşlar bu arada. Daha rahat oturabildiğimiz için. Sigara migara falan. Mall of İstanbul'daydık. Oturduk beraber böyle bir kahve içtik. Havada kasvetliydi arkadaşlar. Severiz kasvetli havaları. Şöyle biraz kapıştık. Şöyle flashlamamız lazım. Attım documu ama kesecek. Yapacak bir şey yok. Konuşurken biz Yasuo kesti arkadaşlar ama dert değil. Bakmayın böyle olduğuna. Flash'ı, Ignite'ı yok. Teleport'u basalım. Hava kasvetliydi. Çok güzel bir vibe vardı arkadaşlar. Güzeldi. Ben böyle havaları özlemişim. Biliyorsunuz ki bundan günler önce, haftalar önce kayıt açtığımızda abi gene mi sıcak ya? otuz iki derece mi ya dedim. Günleri dün gibi hatırlıyorum. Artık bunlardan kurtulduk. <laughs> O yüzden çok rahatız.
Şimdi arkadaşlar sizlere girişimizi yapıp Jax'e nasıl rank, e, rank kasabilirsiniz, bundan bahsedeceğim elimden geldiğince. Yasuo da fırsattan istifade e, ben konuştukça adam beni dövdü. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Bu karakter Jax. Yani kafasına sopayı vurur. Evet. Selamlar herkese. Ben Caner. Sezon on Master, sezon on bir T R birincisi ve aynı zamanda bugün top lane'de Yasuo'ya karşı Jax oynuyorum arkadaşlar. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Çok güzel bir video sizleri bekliyor. Aynı zamanda arkadaşlar bu videoyu size e, dokuz yüz beğeni bekliyorum buradan. Bence yapabiliriz. on bin abone gördük. Beğeniler geldi. Let's go diyorum. Başlıyorum arkadaşlar. Ölümcül tempo, zafer, efsane kan, son darbe, kemik zırh ve gözü kara şeklinde ürünleri girdim. E'mizi açalım şöyle bir. Tutamayacak mıyız? Okey. Arkadaş oynamayı biliyor. Sıkıntı yok yani. Yasuo'yu iyi oynuyor gerçekten. Tebrik ediyorum kendisini. Attık dodge'umuzu bir tane. Güzel. Kapışmaya devam edecek misin acaba bakalım. E'mizi güzel kullanırsak arkadaşlar kesebiliriz Yasuo'yu. Tüm olay benim E'de bitiyor. İki uzun kılıç çekmiş. Arkaya şöyle geçersem. Q'sundan dolayı beni kesiyor bu arada. Hani sağ tıklarını falan dodge'layabilirim de. Q'su bizi bir tık bozuyor gibi. Manam yok. Okey. Şimdi seviye atlayacağım şurada bir. Atlıyor muyuz seviye? Okey. Seviye atladık. W full'üz arkadaşlar. Yasuo böyle ben farm vururken bana vurmaya falan çalışacak şimdi. Öyle bir hareketlerde bulunacak. Gördüğünüz gibi. Bana Q atıyor hala. Kartuşa bekliyorum şu an. Kartuş geliyor arkadaşlar. Kankam yaklaşayım da. Can yok. Çok güzel. Çok güzel bir free kill aldım buradan. Tamam, ben bir base'iyim arkadaşlar. Kill'imizi aldık. Hemen base'leyelim. Oyun çok sıkıntı başladı arkadaşlar. <laughs> Onu da söyleyeyim. Elimden geldiğince bilgi vermeye çalışacağım ama oyun hızlı başladı. Şimdi ilk eşya mahvolmuş kralın kılıcı alacağız. Bu fixtir zaten. Bir tane bolt çekelim. Bir tane kazma alacağım. Totem aldım ve koridora koşuyorum. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hayatınız nasıl gidiyor? Umarım inşallah her şey yolundadır. Umarım iyisinizdir. on bin abone olduk. Çok mutluyum ben de arkadaşlar. Ben de iyiyim. Kahvenizi de aldığınızı varsayıyorum. Yemek yanları afiyet olsun. Tamam, daha gank atmaya gerek yok demiş. Tamam kanka. Yani gank atmayabilir. O da yüzde beş canla giremezdim arkadaşlar. Jungle'ların da birazcık ayarlaması lazım bu durumları. Şimdi altıncı seviyeye ulaştık. Arkadaşlar Jax gerçekten güçlü bir şampiyon. Top lane'de lig çıkmak istiyorsanız emin olun ki video sonuna kadar izlerseniz çok şey katacaksınız kendinize. Şimdi arkadaşlar kırmızı buff'ımız var.
Çok güzel. Oo, çok büyük büyük hata yaptı. Büyük hata yaptı. Teleportu olmadığı için burayı hemencecik ittiriyorum arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde ittireceğim. Yeni Jax'in animasyonları benim çok hoşuma gitti. Çoğu kişi beğenmemiş. Abi beğenmedim falan filan diyorsunuz. Bence çok güzel arkadaşlar. Yeniliğe açık olun. M M R P G oynuyormuş gibi değil mi? Gerçekten. Bir tek bana öyle geliyor. M M R P G oynuyormuş gibi mi geliyor? Anlamadım ki ben. Sanki kendimi şu anda Knight'ta Warrior oynuyormuş gibi hissediyorum. Pelerin olduğu için de bir klana girmişim. Bir klanda takılıyormuşum gibi hissediyorum kendimi. Ardream'a gideceğim. P K atacağım yani. Öyle bir hissiyat veriyor bana şu anda bu Jax'in yeni görünüşü. Bir tane daha double atacağız arkadaşlar. Şöyle E attık. Stunlayıp bir tane daha vurduk kafaya. Okey. Dodge attım mı? Attım. Yetişemez inşallah. Yetişir mi? Yetişebilir. Aa oha. Buraya atlayacaktım da uzaktan vurdu arkadaşlar. Son pikselden. Yapacak yine bir şeyimiz yoktu. Nişancıyımızı aldık. Bir tane de buradan e, dokuma zırh çekiyorum ve top lane'e koşuyoruz arkadaşlar. Yasuo oyunu biliyor. Yani Elo normalde bronz iki tarzında bir şey ama Yasuo gold'tu ve win rate'i bayağı yüksekti arkadaşım. Büyük ihtimal Smurf'tür kendisi. Yani Zümrüt Diamond oyuncusu falan olduğunu düşünüyorum. Ama mühim değil. Yani her, herkes insan. Sıkıntı yok yani. Hata yaparlar. Şimdi şöyle bir karşıya baktık. Top lane'de oynuyorsan, hele ki Jax oynuyorsan, şunu bil ki oyun ilerledikçe güçleneceksin. Ve Warwick dört bir arkadaşlar. Bu çok önemli bir etken. Benim Warwick'i tutmam lazım arkadaşlar. Oyunu kaybedecek olan kişi bize Yasuo değil, Warwick. Çünkü Snowball doğru gidiyor. Farmları burada elinden geldiğince sabitlemeye çalışacağım. Son vuruş atacağız farmlara. İttirmiyorum koridoru. Base'lerse ittireceğim. Base'lemezse ittirmeyeceğim. Tamam, şu an ittiriyorum arkadaşlar. Farmları kuleye durmamız lazım çünkü. Arkadaş da ilk eşya mahvolmuş gidiyor şu anda. Bir tane double atacağım şöyle. Güzel. Dodge'umuzu da attık. Takasla bir tık başarılı gibiyiz arkadaşlar. E'mizin gelmesini beklerim. Şu iki farmı da üstüme çekeceğim. Koridoru ittirmiyorum farkındaysanız. Burada böyle sabitliyorum. Aynen bu şekilde farmı kontrol etmemiz gerekiyor. Aynen bu şekilde arkadaşlar. S S diyelim. Yasuo yok çünkü burada. Güzel dövdük arkadaşlar. Açtım ultiyi. Oh, son anda kestim vallahi. Eyvallah kardeşim. Yasuo iyi oynuyor, fark ettiniz mi? Normalde şu an beş kere ölmesi lazımdı. Arkadaş güzel kayıtlıyor. Kartuş gank atmayacağım dedim ama bana gank attı. Senin canını yerim. Teşekkür ederim bro. Eyvallah gank attığın için. Yani tribe girsen de bana gank attın. Adamlık etti arkadaşlar. Buradan free plate var aslında. Bir tane plate alsak ya.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Buradan hemen bir plate çekiyorum ve çıkıyorum. Warwick'i görmedim şimdi. Warwick üstüme koşabilir diyecektim. Warwick bottaymış. Okey. Double aldı. Kesinlikle Warwick kesmemiz lazım arkadaşlar. Ya bu çok önemli bir detay. Kesinlikle. Tabii aldım. Can çalma aldım. Teleportu bastım. Çıktım top lane'e. Şimdi şuradaki farmları ittirmiyoruz arkadaşlar. Olabildiğince son vuruş yapmaya özen göstereceğiz. Böyle farmları tutuyorum. Bir farma. Bir farma. Adam attı, biraz takas giriyorum. Çok güzel öldüm farkındaysanız. Çok güzel öldüm hem de. Okey. Bir farma. Bir farma. Rakip atlayacaktım, atlayamıyorum. Okey. Şu anda uzaklaşması lazım zaten kendisinin. Yaklaşamaz. Şu iki farmı ittirmiyoruz arkadaşlar. Bilerek burada son vuruş yapacağım farmlara, kahvemi içeceğim. Benim agaların taşak halis mi bilmiyorum ama bir arkadaşım bir şekilde Dubai'ye gitti. Diğeri de Bosna'da okuyor arkadaşlar. Dedi ki ben hani çoğu da görüşemediler. Dedi ki kanka ben Dubai'ye gittim falan. Sen biliyorsun bunları, ne yapayım diyor. Diğeri diyor ki tamam kanka buradan diyor Dubai kırk dolar. Ben kırk dolara basar giderim kanka, görüşürüz orada falan filan diyor. Ben seni gezdireceğim diyor. Benim agaların cidden taşak yani arkadaşlar. Dubai'de buluşacaklar. Adamlar çoğu da denk gelmiyor. Dubai'de denk geliyorlar. Uf, çok güzel dodge attık bu arada. Güzel kayıtlıyor, güzel kayıtlıyor. Temposu full şu anda. Okey. Bir kere hortumunu atsın, öyle gireceğim arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel kapışıyoruz lan. Hoşuma gitti. Agam eline sağlık. İyi oynuyorsun Yasuo'ya he. Aa, tebrik ederim. Bizde ego yok arkadaşlar. İyi oynayana iyi oynuyorsun derim ben yani. Hiç, hiç şey yapmam. Lig mik ayırmam yani. Kardeşim eline sağlık. V P Yasuo. İyisin. Harbi iyisin kanka yani. Eline sağlık. Arkadaşlar mahvolmuş bitti. Şimdi üçlü kuvvet rushlayacağız. Sonra da omurga kıran almayı düşünüyorum. Bir tane daha hançer aldım. Bir de totem almamız gerekiyor. Ve koridora koşalım. Arkadaşlar dokuz yıldan beri top lane oynuyorum. En yüksek gördüğüm lig Master. Aynı zamanda da iki yıldan beri de bu tarz içerikler çıkartıyorum. Önerdiğiniz şampiyonları kaçırmak istemiyorsanız bana şu anda abone olun. Hem ben size bir şey katmış olurum öğretici olarak, hem de siz bana destek olmuş olursunuz. yirmi bin abone görmeye doğru gideriz. Abone olan herkese buradan çok teşekkürler. Let's go diyorum. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi açtım W. E'yi de açtık arkadaşlar. Stunladık şöyle bir. Karşıda vuracak. Sağlı solu girişiyorum. Pat. İşte bu. Çok iyi. Çok iyi. Yani hem mahvolmuş bittiği için şu an çok güçlüyüm. Rakibi erittik. Hem de kartuş güzel ulti attı arkadaşlar. Güzel kovaladı orayı. Oraya doğru bir move atarım ben. Vlad kitelayacak gibi.
Çok güzel arkadaşlar. sekiz yüz gold da buradan aldım. Rakibin kırmızısını alıyorum arkadaşlar şimdi. Hemen kırmızıyı çalmaca. Teleport yok mu Malzahar'ın? Oyun bir anda döndü arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bir anda. Mahvolmuş aldığımız gibi böyle oluyor arkadaşlar. Jax bayağı güçlü. Hemen base'leyeceğim. Bir tane pırıltı almaya ihtiyacım var. Potumu satacağım. Büyük ihtimal. Çok iyi. Pırıltımızı da aldık. Yasuo A F K kalmış bile olabilir arkadaşlar bu hareketten sonra. Yani koridor aşaması zor geçiyorsa kesinlikle salmayın. Sonuna kadar oyun oynamaya özen gösterin. Mental çok önemli arkadaşlar. League of Legends'ta bakın pandemiden sonra mental çok önemli oldu. Warwick şu anda bulamadı kırmızıyı. Bak şimdi değil mi mesela? Buldun mu kırmızıyı? B B. <laughs> Olay tamamen mental arkadaşlar. Siz de şu anda eğer lig çıkamıyorsanız büyük ihtimal mentalinizden dolayıdır bak. Hani mekanik bir yere kadar. Oyun bilgisi evet çok önemli ama mental gerçekten çok önemli. Ben Diamond seviyesinde bir oyuncu olayım. Sen Silver seviyesinde bir oyuncu ol. Ben mentalimi bozduğum zaman kardeşim hata yapabilirim. Yani bir bronz gibi oynayabilirim. Veya Silver oynayabilirim. Senin gibi oynayabilirim. Ama sen anladın mı? Eğer mentalini yüksek tutarsan çok daha iyi düzeyde oyun sergiliyor olabilirsin. Oğlum sen beni... Nasıl lan? Oha! Kesemez diye düşünmüştüm arkadaşlar. Vallahi kesti. Buldum dedi. Tamam. Vallahi kesti arkadaşlar adam buraya atıp. Hiç ihtimal vermedim beni kesebileceğini Warwick'in. Çünkü on ikinci seviyeyim. Adam onuncu seviyede ne bileyim. <laughs> Adam içimden geçti benim ya. Neyse mental demiştik. Mesela burada tilt olmamam gerekiyor benim. Teleportumu atacağım lane'e. Ne yapacağım? Demek ki bir dahakine Warwick'le kapışırken adam ulti atacak. Ondan sonra E kullanmaya çalışacağım. Oyun içerisinde kendimi hemen arkadaşlar eleştiri yapıyorum. Bak birinci hata. Rakibi küçümsedim, ulti açmadım. İkinci hata, E açmadım. Neden? E'mi e, rakip ulti attıktan sonra kullanmam gerekiyordu. Erken kullandım. İki hatayı hemen analizimi yapıyorum kendime. Bir daha hata yapmamak için bu şekilde kendimi şartlandırıyorum ve daha da iyi oynamaya çalışıyorum. Yasuo'yu buradan koşabiliriz aslında ama neyse. Şöyle yapalım. Bu söylediklerim arkadaşlar cidden önemli. Bu kulağınızdan gidip bu kulağınızdan çıkmasın. Sakın ola ki. Mid'de fight var. Ben kule almaya çalışacağım. Bir tane kule alacağım. Çok güzel, kulemizi de aldık. Aklınızda bulunsun, mahvolmuş üçlü kuvvet böyle kırılgan şampiyonlara karşı. Eğer çok tank varsa arkadaşlar mahvolmuş ilaç sindiren yapın. Çok güzel iki kill aldık arkadaşlar buradan. Hocam atlayacaktım da Zyra bizi tuttuğu için atlayamadık. Warwick gelebilir. Totem kıracağız buradan hemen arkadaşlar. Hemen base'lerim. Bu arada arkadaşlar Twitch'te elimden geldiğince her gün yayın açıyorum. Şu saatte bu saatte yayın açıyorum demeyeyim size. Çünkü hep yayındayım aslında. Öğretici yayınlar yapıyorum. Hem sohbet muhabbet hem öğretici. Canın sıkkındır buyur gel. Mutlusundur gel mutluluğunu bizimle paylaş. Hem oyunla alakalı bir şey öğrenmek istiyorsundur. Ben sana bilgi vermeye çalışıyorum zaten elimden geldiğince. Ama benim ben olduğum içinse öyle gel dostum. Bekliyorum seni. Açıklama kısmına linkini koydum. Tıkla, takip et. Yayındaysam da uğramış olursun. Öyle bir bilgisini vereyim. Arkadaşlar ejder fight'ı var bu arada. Şimdi buradan birazcık farmları kırpmam gerekiyor benim. Bu şekilde farmları kırpacağız.
Oyun birazcık kritik şu anda. Çünkü Warwick çok güçlü. on bire üç oynuyor. Yasuo da mekanikleri iyi arkadaşımın. Buradan itmeye çalışıyorum azıcık ben. Hemen base'leyeceğim. Omurga kıran açıyorum arkadaşlar. Omurga kıran. Ve bize bir tane Q S S lazım Malzahar'ın ultisi için. Koşuyorum. Caitlyn öldü galiba. Çok güzel. Malzahar'a geldim. Yani free kill Malzahar şu an. Bir saniye blok yemezsem koşacağım lan. Kırmızı çalmaya gelirim acaba? Rakibi şey yapmak için, kışkırtmak için yazdım ya. Kırmızıyı aldım mı diye. Beni kestiren yazdı ya, aldım kanka diye buldum. Farm yapmaya özen gösteriyorum fark ettiğiniz gibi arkadaşlar. Ve en önemlisi solo X P almanız lazım. Şimdi rakiple beraber, pardon takımınızla beraber dört kişi farmları kesmeye çalışmayın arkadaşlar. Bu sizi oyunda geri düşürür. Yasuo deminden beri takımla beraber geziyor. Ya evet, takım fightlarında gezin ama hep takımla gezmeyin. Solo X P almak önemli. Ben mesela on dördüncü seviyeye ulaştım. Adam on ikinci seviye. Neden? Çünkü ben takımla beraber gezmiyorum. Fight zamanında geziyorum. Bu çok önemli bir detay. Teleportum var. Kullanmaya gerek var mı diye düşünüyorum şu anda, bakıyorum ama. Birazcık yermeye çalışacağım şuradan. Takım F F falan deniyor şu anda. Bence gerek yok. Ben bir kule daha açtım buradan arkadaşlar. Warwick bana geliyor. Zyra geliyor. Sıkıntı burası. Sanırım burada ölebilirim arkadaşlar. Warwick'i görürsem direkt R basacağız. Bak şimdi Warwick geliyor. Şöyle bir şey yapmamız lazım. Yani. Flash attık ama kurtardım bizi acaba? Tamammış olabilir. Tekrar zıplayacağım. Üf. Ebenin şantı. <laughs> Çok güçlü. Aslında kesebilirdi. Kötü oynadı bence. Okey. Flash'ımı attım. Ulti atacağını düşündüm. Sıkıntı yok. No problem. No problem. Knight online P V P söyler misiniz? Güzel demiş. Aa, az önce Knight muhabbeti yaptık burada. Adam Knight P V P istiyor. Direkt Q S S'ten civalı kuşak yapalım. Warwick ulti atarsa Q S S basarsam kurtuluyor muyum acaba R'sinden? Bunu unuttum. Bunu bayağıdır denemedim, unuttum. Çok iyi. Çok güzel nefes alamadık arkadaşlar. Zınk. Bir tur daha zıplayacağız böyle. Güzel. Warwick şu an mesela sattı arkadaşlar bir tur. Bu satış oluyor. Çok güzel. Çok güzel. Budur hocam. Budur. Kimse Jax'imizi küçümsemesin arkadaşlar. Jax'imiz güzel karakterdir. Her zaman derim yani. Kule alalım buradan. Bence alalım kule. Yok, Warwick geliyor. Çıkmamız lazım geri. Hiç sıkıntı yok. Q S S bitti. Şuradan bir tane görüş alacağız arkadaşlar. Ya başlangıçlar nasıl ama bitişler nasıl arkadaşlar, görüyor musunuz? Ya çok iyi ya. Gerçekten Jax'i çok seviyorum yani. Siz de bayağı istemişsiniz zaten Jax'i. Ben de hemen dedim ki videosunu bir çekeyim. Böyle önerdiğiniz şampiyonlar varsa yazın. Ben hepsini okuyup değerlendiriyorum arkadaşlar. Bakın açıklama kısmında Instagram, Instagram, Discord hepsi var. Gelin. Twitch'te de gelin. Yayınlara gelin. Bekliyorum sizlere. Q S S bitti. Şimdi şöyle bir karşıya bakıyoruz arkadaşlar. Malzahar var. Q S S kafi. Zyra da kafi. Son eşya ne çekebiliriz arkadaşlar diye bakıyorum bir. Bence ölümün dansı akar gibi ya. Attım T P geldim hocam. Ultine güvenme.
O ne? Kanka Q S S diye bir şey var. Manyak mısın sen? Tamam güzel. Bir kill aldık buradan. Şimdi lazım olan şey bize push. Lane pushlamamız lazım arkadaşlar. Top'tan, bot'tan, oradan lane pushlamamız lazım. Seviye on altıyız. Hatta birazdan on yedi olacağım. Avantajım çok yüksek. Helal lan takım. Vlad ne yapıyor? Kesebilir mi onu? Top'ı ittirdim ama takım sıkıntı yaşıyor. Bota gitmem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar herkes öldü bu arada ya. Açtım ultiyi. Caitlyn'i aldım. Woo! Çok iyi. Adam bana sus leşçi diyor. <laughs> iki on oynuyorsun kanka. Diye de bana sövüyor. O da biri on oynuyor arkadaşlar. Leşçiymişim ben. <laughs> Peki agam kıçını toparlarım ama sen bilirsin yani. Ben leşçiyim arkadaşlar. Bana bundan sonra leşçi deyin. Leşçi pink. Aga bire on oynuyorsun. iki on oynuyorsun. Niye bana flame atıyorsunuz ki? Manyaklar ya. Neyse arkadaşlar ben sizden dokuz yüz beğeni bekliyorum. Ölümün dansını bitirdim. Aynı zamanda civa yatağım da bitmiş arkadaşlar. Civamız da bitmiş. Beklerken de dokuz yüz beğeni atın arkadaşlar size bence. Bekliyorum. Hop civa da aldık. Let's go. İşte şimdi tam bir ölüm makinesiyiz arkadaşlar. bir ve dokuz Jax diyebiliriz. Şu an yapmam gereken şey ölmemek. Hata yapmamak ve ölmemek arkadaşlar. Bu çok önemli gerçekten. on sekizinci seviye olduk. Baron deniyorlar ama oraya oynayabilir miyiz acaba? Bakalım. Oynarız. Tamam. Çok güzel. Çok iyi. Baron'a. Baron da aldık abi. Attım T P'yi geldi. Bitti oyun. Malzahar şu an oraya atması lazımdı. Atmadı. Gel gel bitiriyoruz oyunu, bitiriyoruz. Çok güzel abi. İşte bu karakter arkadaşlar. Bu karakterle çok rahat Diamond'a kadar çıkarsınız. Şöyle yapalım. Civamız var. Civamı Warwick'in ultisine atmadım. Malzahar'ın ultisine atayım diye. Bakın burada fightlamayın. En büyük hata. Fightlama bırak. Bir dakika fightlamam lazım. Bizim eleman için. Mid'den yarmamız lazım diyecektim de. Bir gel gel. Çıkamıyorum ki slow'dan anasını satayım. Gel Q atayım lan. Aa, kaç diyor. Kaçacağım zaten kankacım. O manyak seni. Mid'den de yarmamız lazım. Warwick'e gitmemiz gerekiyor arkadaşlar buradan bir.
Yok. Yemedi. Yemedi. Keşke ben de oynayaydım be Warwick. Şey Vayne. Gelmedi ama yapacak bir şey yok. Jax T P atsana diyor Vayne. Kankam teleportuma yüz saniye var. <laughs> Ama sen bilirsin. Atmak isterdim agam. Ama atamıyorum işte. Arkadaşlar bu oynamamız lazım. Gelmeniz gerekiyor. O teleport nedir öyle? O nece bir teleporttur öyle? Gireceğim şimdi, bitecek oyun. Ruh aldılar. Bu fight'ı kazanmamız lazım arkadaşlar. Zyra ultisi yok. Aldım ben manzara. Rahat olun. Attık Warwick'ten. Tamam. Ha, bitti oyun arkadaşlar. Kardeşim G G V P. Hadi iyisiniz. Hadi iyisiniz. Aldık oyunu. Let's go. Vayne'le Vladimir'e karşı bile oyunu almış olduk arkadaşlar. İşte Jax böyle bir karakter arkadaşlar. Hem oynaması keyifli hem güzel rank çıkarsınız. dokuz yüz beğeni geldiği zaman arkadaşlar ben daha fazla size bu videoyu atacağım. Yani Jax videosu atacağım. Bu video beğeni atın falan filan olarak değil. Beğendiğinizi anlarım diye diyorum. Ee, G G V P arkadaşlar. Bakalım kaç hasar çıkmışız, çıkartmışız. Düşük elo'da. Oyun hata verdiği için hasara bakamıyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey göstermek istiyorum sizlere. Canlı yayınlarım şu linkte oluyor arkadaşlar. Açıklama kısmına bıraktım. Yayına girin. Zaten bakın full öğretici sohbet dedim. Hem sohbet muhabbet hem de öğretici. Bayağı yayınlarda takılıyoruz ediyoruz. bin sekiz yüz takipçimiz varmış burada. Instagram'da bu. İsteyen varsa Instagram'ı takip edebilir. Sorularınızı falan yanıtlarım. Hem de beni takip edersiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Lig çıkmak istiyorsanız dediğim gibi takipte kalın ve şampiyon önerin. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.